Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte saçlarıma keratin bakımı yapacağız. Öncelikle aldığım ürünleri göstereyim size. Bu Brezilya keratini, Fitness markasının. Bu da şampuanı, yine aynı markanın. Evde tuzsuz şampuanınız varsa sadece Brezilya keratinini de alabilirsiniz. Ben tuzsuz şampuanım yoktu. İkisini birlikte set halinde indirimdeyken aldım. Ben bu ürünleri 1-2 ay önce aldım ve bir kere denedim. Tek seferde sonuçtan çok memnun olduğum için ikinciyi de birlikte uygulayalım istedim. Hatta ablam ve annem de denediler. Ablamla benim saçım düze yakın ama kabarmaya, tülermeye müsait bir saç. O yüzden aslında ikimiz için de çok büyük kolaylık oldu. Çünkü duştan sonra mesela düzleştirmeden direkt kurutup çıkabiliyoruz. Annemin saçı inatçı bir kıvırcık saçı vardı. Hatta tararken bile zorlanıyordu. Şu an tarak böyle yağ gibi akıp gidiyor. Daha da dalgalıya yakın oldu. Yani öyle aşırı böyle kıvırcıklığı yok. Daha dalgalıya yakın oldu. Düzeldi yani. Bence onunkisi de 3-4 uygulamadan sonra daha düze yakın olur diye düşünüyorum. Aslında en önemlisi keratinin sarı boyalardan, oryalden, yanmış, yıpranmış, kopmuş, duşta ıslakken böyle lastikleşen o saçlara iyi geliyor olması. Yani kıvırcık saçlı olanlar, saçı dalgalı olup daha düz olmasını isteyenler, saçı yanmış, yıpranmış olan saçlar gerçekten bu keratini deneyebilirler. Çünkü kuaförde gerçekten o paraları vermemize gerek yok. Evde çok kolay uygulanabilecek bir ürün. O yüzden rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi size uygulanışını da göstereceğim. Hemen geçelim. Öncelikle saçlarımı yıkıyorum. Temiz saça uygulayacağım. Temiz ve nemli olacak. Hemen saçlarımı yıkayıp geliyorum. Saçlarımı tuzsuz şampuanla yıkadım. Şimdi tarayalım. Şampuan biraz sertleştiriyor. Bu sizi korkutmasın. Tuzsuz olduğu için öyle. Keratine geçmeden önce üstünüze mutlaka eski bir şey giyin. Çünkü beyaz beyaz lekeler kalabiliyor. O yüzden eski bir kıyafetinizi giyerseniz daha iyi olur. Şimdi saçlarımın fazla suyunu alacağım.
Çok ıslak olmayacak çünkü nemli olacak ama çok da kuru olmasın. Şöyle yeterli. Şimdi saçlarımı ikiye ayırdım. Şöyle. Keratini de böyle 2 yemek kaşığı kadar falan koyacağım. Çok aşırı koymuyoruz. Şöyle tabağın şurasına kadar falan koydum. Saçlarımızı ayıralım. Şöyle. Elime eldiven giyiyorum çünkü yakabilir. Şu fırçalarla, şu tarakla yapıyorum. Şöyle sürüyoruz. Boya sürer gibi. Diplere uygulamıyoruz. Şöyle dibe şu kadar bırakalım, 1-2 parmak kadar. Sonra bu tarakla şöyle.
Saçlarımın her yerine eşit bir şekilde sürdüm. İz yapmaması için lastik tokayla toplamadım. Şöyle kelebek tokayla tutturdum. 45 dakika 1 saat kadar bekleyeceğiz. Daha sonra da kurutacağız. Şimdi saçlarımı kurutalım.
Saçlarımı büyük bir sabırla sonunda kuruttum. Bir saattir falan kuruması için uğraşıyorum. Bir de içerisi bayağı duman oldu. Gözlerim yandı falan. Kapıyı açıyorum, havalandırıyorum derken bayağı vaktimi aldı. Ben daha önce balkonda yapmıştım. Balkonda çok rahat oluyor açık alanda. Ama şimdi kapalı alanda gözüme duman kaçtığı için biraz zorlandım. Sizin balkonunuz müsaitse, varsa herhangi bir açık alan, orada yapmanız daha iyi olur sizin için. Şimdi yaptığımız işlemleri kısaca tekrarlıyorum. İlk olarak saçımızı bir kere tuzsuz şampuanla yıkıyoruz. Daha sonra saçımız böyle hafif kuruyor, nemli olacak. Nemli saçımızın üzerine fırçamızla, ince tarağımızla keratinimizi uyguluyoruz. Daha sonra bu şekilde 45-50 dakika kadar bekliyoruz. Buranın altını çiziyorum. 45-50 dakika kadar bekledikten sonra keratinli saçımı kurutuyorum. Yani saçımı kesinlikle yıkamıyorum. Keratinli saçımı kurutup üzerine fön çekiyorum. Daha sonra düzleştirici ile üzerinden ince ince geçiyoruz. Benim şu an düzleştiricim bozuk olduğu için kullanamadım. Eğer sizin varsa ve kullanırsanız çok daha güzel olur. Son olarak saçımızı 1-2 gün bu şekilde bekletiyoruz. Kesinlikle yıkamıyoruz. Hatta vaktimiz oldukça düzleştiriciyle tekrar tekrar üzerinden geçersek daha kalıcı olur. 1-2 gün sonra saçınızı yıkarken mutlaka tuzsuz şampuanınızı kullanın. Ve duştan sonra saçınızı kurutma makinesiyle kurutun. Başka eklemem gereken bir şey. Bir de saçınızı düzleştirirken duman falan çıkarsa gerçekten korkmanıza gerek yok. Saçınız yanmıyor. Bu sürdüğümüz keratinden dolayı olan bir şey. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyenler olursa yorumlara mutlaka bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.